Zaferler, güç ve ırkçılığın gölgesindeki bir takım. Zenit. Futbol sadece bir oyun değil. Taraftarların tutkusu, şehirlerin gururu, milletlerin sembolü ama aynı zamanda karanlık tarafları da var. Bugün futbol dünyasının en tartışmalı kulüplerinden birinin hikayesini anlatıyoruz. Gücün, paranın, zaferlerin ve ırkçılığın gölgesindeki bir takım. Zenit Saint Petersburg. Videoya başlamadan evvel bir hatırlatma yapalım. Kanalımıza abone olup videoya like koyarsanız bu tarz videoların devamı için bizlere destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür edelim ve videoya kaldığımız yerden devam edelim. bin dokuz yüz yirmi beşte Sovyetler Birliği'nin kültür başkenti Leningrad'da kuruldu Zenit. O dönem işçi kulübü kimliğiyle sahaya çıkan takım kısa sürede şehrin en güçlü temsilcisi haline geldi. Ama ilerleyen yıllarda Zenit sadece futboluyla değil, tribün kültürüyle de anılacaktı. iki bin beşte Gazprom'un kulübü satın almasıyla yeni bir dönem başladı. Bu enerji devi sayesinde Zenit, Rusya'nın en zengin takımı haline geldi. Avrupa kupaları kazanıldı, yıldız oyuncular bugünkü ismiyle Saint Petersburg şehrine geldi. Ama bu dönem aynı zamanda taraftarların ırkçı direnişinin de ayyuka çıktığı yıllardı. Öyle ki bir dönem ülkemizde Fenerbahçe forması da giymiş olan Roberto Carlos iki bin on birde Anzi formasıyla çıktığı bir Zenit maçında taraftarların kendisine muz attığını ifade etti. Federasyon bu olayı ırkçı taciz kapsamında değerlendirdi. Zenit kulübüne yedi bin dört yüz euro para cezası kesildi ve iddialara göre o taraftar ömürlük stat yasağıyla cezalandırıldı. Avrupa Kupalarında Zenit taraftarları Leipzig karşılaşmasında Afrika asıllı futbolcu Naby Keita'ya yönelik ırkçı tezahüratlar nedeniyle uefa tarafından kulübe para cezası verildi. uefa kulübe tam elli bin euro para cezası ve bir Avrupa Kupası maçını da seyircisiz oynama zorunluluğu getirdi. Tabii tüm bunlar Zenit taraftarlarının ırkçı tutumlarını bir türlü engelleyemiyordu. iki bin on iki yılı Zenit'in tarihine kara bir leke olarak geçti. Kulübün en büyük taraftar gruplarından olan Landskrona yönetime bir manifesto gönderdi. Zenit sadece beyaz Rus ve Slav oyunculardan oluşmalı. Siyahi ve Asyalı futbolcular bu kulübün kültürüne uymaz diyorlardı. Bu utanılacak tutumlarını devam ettiren taraftarlar birçok kez ırkçı saldırılara imza attı. uefa ve FIFA'dan bu sebepten dolayı cezalar aldılar.
Zenit taraftarlarının ırkçı tezahüratları sadece Rusya'da değil, Avrupa sahnesinde de olay yarattı. iki bin on üçte Anzhi'nin siyahi oyuncularına yönelik saldırılar, iki bin on dörtte Borussia Dortmund karşılaşmasında çıkardıkları maymun sesleri, iki bin on dokuz yılında Zenit tribünlerinde çıkan ırkçı pankartlar. uefa bunlara defalarca kez ceza kesti ancak tribünlerdeki bu kültür kolay kolay değişmedi. iki bin on beş yılında bir FIFA yetkilisi Rusya'daki ırkçılığı virüs olarak tanımladı ve özellikle de federasyonun buna karşı yeterince etkin olmadığına dikkat çekti. Zenit sadece bir futbol takımı değil, aynı zamanda Rusya'nın siyasi vitrin kulübüydü. Gazprom desteği ve Kremlin'le olan yakın ilişkileri sayesinde hem içeride hem dışarıda ülkenin gücünü simgeliyordu. Ama bu imaj taraftarların ırkçılığı yüzünden sürekli olarak yara alıyordu. Bugün Zenit hala Rusya Premier Ligi'nin en güçlü takımı. Gazprom Arena'da binlerce taraftar takımlarını destekliyor. Ama sorulması gereken soru şu: onlar sadece futbolu mu destekliyor yoksa geçmişin gölgesindeki ırkçı zihniyeti de mi yaşatıyor? Zenit'in hikayesi bize futbolun sadece zaferlerden ibaret olmadığını gösteriyor. Bazen en büyük rakip sahadaki karşılaştığınız takım değil, tribündeki karanlıktır. Bu bir futbol kulübünün hikayesi değil sadece. Bu futbolun içindeki en büyük sorunlardan birinin, ırkçılığın hikayesi. Zenit Saint Petersburg başarılarıyla değil, tribün kültürüyle tarihe nasıl geçildiğinin en açık örneği. Sevgili futbol severler, Sol Stoper kanalında bir videonun daha sonuna geldik. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.